Uzman Coin'den herkese merhaba. Bugün 26 Ocak Perşembe. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Dünyanın en büyük elektrikli araç üreticisi Tesla yılın dördüncü çeyrek bilançosunu dün açıkladı. Elon Musk'ın şirketi yeni Bitcoin satışı yapmadığını duyururken hem 2022 yılının tamamı hem de dördüncü çeyrek için rekor gelir elde edildiği belirtildi. Tesla'nın elinde şu anda 9720 BTC bulunuyor. Finansal açıdan zor günler geçiren Digital Currency Group alt şirketlerinde de kısıtlamalara gitmeye başladı. Bu şirketlerden biri olan kripto para borsası Luno dün yaptığı açıklamayla iş gücünde %35'lik azaltmaya gideceğini duyurdu. Londra merkezli firma sebep olarak piyasa dalgalanmalarını gösterirken yaklaşık 330 kişinin görevine son verecek. Güney Kore'nin başkenti Seul'de savcılar yeni bir kripto para operasyonu başlattı. Ülkenin en büyük borsalarından biri olan Bithumb'ın sahibi için tutuklama emri çıkarılırken bir de intihar girişimi yaşandı. Borsanın en büyük hissedarlarından olan Vidente şirketinin başkan yardımcısı soruşturma esnasında intihara teşebbüs etti. Kasım ayında iflas eden FTX borsasının alacaklıları arasında Apple, Netflix ve Coinbase gibi bilindik firmaların da olduğu ortaya çıktı. Dün resmen açıklanan mahkeme dosyalarında WeWork gibi teknoloji firmalarından Wall Street Journal gibi medya kuruluşlarına kadar birçok sektörden şirket olduğu görülüyor. 100 sayfadan fazla olduğu belirtilen dosyada şirketlerin ne kadar yatırım yaptıkları ise belirtilmiyor.